Bugün Mersin'deyiz. Mersin ziyaretimiz her zamanki ziyaretlerimize göre daha keyifsiz bir modda gerçekleşiyor. Çünkü depremden sonra geldik buraya. Depremde yıkılmayan ama depremden en çok etkilenen ildeyiz ve en çok etkilenen ilçelerden birinde Mezitli'deyiz. Mezitli Belediye Başkanımız hem deprem bölgesinde Mezitli Belediye çalışkanlarıyla, çalışanlarıyla çok gayret gösterdi. Hem de şimdi artık Mezitli deprem bölgesinden, özellikle Hatay'dan gelen çok sayıda, sayıda depremzedeyle birlikte yaşıyorlar. Ve bu yüksek yoğunluk Mezitli Belediyesi'nin de Mersin'deki diğer belediyelerimizin de büyük şehrinde yükünü çok arttırdı. Bugün dayanışmanın nasıl yürüdüğüne dair Sayın Başkanımız toplanan yardımları, belediye bütçesinden hazırlanan yardımların içeride nasıl hazırlandığını, elleçlendiğini ve nasıl dağıtıldığını anlattı. Büyük bir gayretle çalışan başta Mezitli Belediye'mizin çalışanlarına, emekçilerine, Mezitli halkının gönüllülerini gördük. Gönüllülere, başkanımıza, tüm yöneticilerimize çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biz bugün Mersin'deki, Mezitli'deki temaslarımızdan sonra hem bir basın toplantısıyla bu sesi duyurmaya çalışacağız, hem de mecliste artık bu yükün eşit paylaşılması açısından, bu yükün taşınılabilir hale gelmesi açısından meclisin yapması gerekenleri konuşacağız. Hem buraya yeni gelen misafirler, belki de gelecekteki Mezitli'nin yeni yerleşimcileri için devletin buraya yolladığı katkının mutlaka arttırılması gerekiyor ve bir özel statünün hiç değilse bu yoğun dönem geçene kadar belirlenip belediyelerimizin desteklenmesi gerekiyor. Ben bir kez daha hem e, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum, hem de Mezitli'nin belediyesine de, Mezitli'nin çok değerli insanlarına da bu önemli misafirperverlikleri için teşekkür ediyorum.